Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Bilgilendirme yapalım. Hava aşırı kapalı, karanlık, içimizi boğan bir hava var. Biraz yağışlı gibi. Yağıyor ama kendine göre yağıyor gibi. Yağıyor şu an. O yüzden kalite çok kötü gösteriyor kamerada. Neyse, bu gereksiz bilgiye geçelim. Arkadaşlar, bugün geçen günkü yaptığımız tarih çalışmasının coğrafya kısmını yapacağız. Yani bugün 3 saatlik coğrafya çalışması yapacağız. Sadece coğrafya. Ama 3 saat olduğu için farklı dersler de ekleyebilirim. Ama bu video sadece coğrafya içerecek. Şimdi ben coğrafyadan Engin Hoca'dan çalışıyorum. Zaten biliyorsunuzdur. Sürekli Engin Hoca'nın kitapları var her yerde. Engin Hoca en son nüfus videosunu atmıştı. Ben şimdi onları izleyeceğim. Sonra tüm konuları baştan bir tekrar yapacağım. Bu kaçıncı ünite biliyor musunuz? Şimdi bu şu anda 5. ünite, pardon 6. ünite, 7, 8 ve 9. ünite. Sonra zaten paragraf kampımız var. Yani 3 tane ünite kalmış oluyor. Bu 3 tane üniteye kadar, yani 6 üniteyi bir tekrar edeceğiz. 3 saat falan sürer. Yani çok sürmez. O yüzden böyle 5-10 saatlik bir çalışma yapmayacağız. Hani neden böyle 3 saat çalışıyorsun, millet 10 saat çalışıyor falan gibi söylemenize gerek yok. Gerek yok çünkü hani 3 saatlik bir süreç bence yeterli. Yine sayaç tutacağım çalışırken. İnsanlar soruyor hani lütfen atanıp tek başıma yaşayabileceğim bir eve geçebilir miyim diyeceğim ama tek başıma da yaşayamam. Bu bir dua yerine geçmesin yani. Sadece lütfen atanayım. Neyse. Size de coğrafyayı nasıl çalıştığımı göstermiş olurum. Çünkü yorumda yazıyorsunuz hani nasıl coğrafya çalışıyorsun diye. Ben şimdi coğrafyayı Engin Hoca ile birlikte yürütüyorum zaten. Bilenler bilir. Yazında Ramazan Hoca'dan bitirmiştim. Ramazan Hoca'nın kamp değil de 2023 videolarıyla beraber bitirmiştim. Şimdi tekrar olarak Engin Hoca'dan dinliyorum. Böyle arada da toplam konuları tekrar ediyorum. Üzerine test çözüyorum. Zaten bugün de bunların hepsini tekrar ettikten sonra test çözeceğiz. O şekilde de görürsünüz. Bir de harita çalışması yapıyorum. Harita çalışmalarını da zaten internetten, PDF'lerden ya da coğrafyanın kodları hocasından böyle illerin nerede olduğu çalışmasını yapıyorum. Onu da gösteririm tekrardan. Daha önce göstermiştim. Bugün böyle hiç çalışasım yok arkadaşlar havadan dolayı. Çünkü çok karanlık. Sanki böyle saat 7-8 falan gibi. Ama mecbur çalışmamız gerekiyor. Yani genel olarak böyle. Neyse ben şimdi gideyim, başlayayım. Sonrasında tekrardan gelirim. Görüşürüz. Bye. Bye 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 bye.
Arkadaşlar şimdi 1 saat 12 dakikada çalışıyorum. Gördüğünüz gibi. Süre tutacağım demiştim. Şu anda 2 tane video izledik. Bu 3. videonun 6. dakikasına kadar geldim. 37. video. 35, 36. videoyu izlemişim. 2 tane video. 37. videodayım. Onda 6. dakikasına kadar geldim şu anda. Bu nüfus konusu çok sıkıcı olduğu için biraz böyle çok fazla çalışmak istemiyorum açıkçası. Sıkılarak izliyorum. Ama bayağı da yani hoca 5 tane sorunun falan çıktığı bir yerde de yani 2, 2, pardon 3 tane soru çıkıyormuş. Bir göçten 2 tane de böyle grafikten vesaire gibi. O yüzden önemli de bir konu. Şimdi bunu böyle biraz hızlı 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 izleyip biraz bitirelim. Yani şu an 36, 3 video daha var aslında. Bu biraz vaktimizi alacak gibi. Ya videoların süreleri de hiç kısa değil yani. 37'den aşağı video yok. 37, 39, 46. Neyse bunu hemen hızlıca bitireceğim. Sonra soru çözmeye geçmemiz gerekiyor. 3 saati biraz aşacak gibi duruyor. Yani şu an bile 1 saat 11 dakika oldu çünkü. Neyse bakarız. Duruma göre devam ederiz.
Birlikteyiz. Nereye geldik? Nüfustaydık. Nüfusun coğrafi dağılışına geldik. Nereler sık nüfuslanmış, nereler seyrek nüfuslanmış. Bunlardan bahsedeceğiz.
Selam arkadaşlar tekrar. Hava aşırı kararık. Yani böyle bir hava yok. Ve ben bu havanın kasvetine kapılıp biraz uyudum. Aslında bunu uyumak denilmez bence. Sadece böyle bir saat falan böyle bir kestirdim. En son neredeydik biliyor musunuz? Son bir tane videom kaldı izlemek için. 2 saat 10 dakikalık bir çalışma yaptım. Çok az bir çalışma ama yani gerçekten kendimi hiç böyle enerjik falan hissedemiyorum. Yani çok garip bir şeydeyim. O sadece bir videoda da Türkiye'de yerleşme videosu. Şimdi onu izlemeyeceğim çünkü çok fazla bu konu beni sıktı biraz ya. Yani çok sevmediğim bir konu zaten. Bir de böyle sürekli sürekli bakınca birazcık sıkılıyorum aynı konu üzerinde. Çünkü çok oyalandım. Mesela bir de ara verdim falan, tekrar geri geldim falan ya. O yüzden böyle insanın yani sıkılıyorum açıkçası. Bu kamera niye düşüyor ya? Biraz test çözeceğim. İlk konuyla alakalı. Çünkü ben ilk konuyu çok iyi öğrenmiştim. Yani gerçekten ilk konuyu mesela ne kadar tekrar etmesem de unutmuyorum. Çünkü ben o konunun üzerine o kadar çok düşmüştüm ki bir zamanlar. Bu coğrafi konum hani herkesin zorlandığı konu. Ama ben onu böyle bir ara çok zorladığım için hiç unutmuyorum. Şimdi önce aslında şundan çözmek isterim diyeceğim ama ben bunların hepsini çözdüm. Yani daha öncesinde olduğu için bu kitaplar bende. Bir de zaten elimde şu var. Engin Hoca'nın. Bunları çözdüm. Ama PDF'ini indirdiğim alacağım birkaç tane kitap var. Bir tanesi Aşina Coğrafya'nın Aşina serisi İSEM Kitap Evi'nin şu kitabı zaten biliyorsunuzdur. Bir tanesi bu. Bunun coğrafi konumunu çözmedim. Mesela şeyi çözdüm. Yer şekilleri. Türkiye'de yer şekilleri testi vardı. Bunu çözdüm ama coğrafi konum testini çözmemiştim. Şöyle boş. Bunu çözeceğim. Coğrafi konuyu buradan tekrar etmiş olurum. Bir de bu yargının yine coğrafyanın 500 Önay Hoca'nın, şöyle Önay Hoca'nın kitabının PDF'i var. Bir de bunu çözeceğim. Bundan da ikinci konuyu çözerim. Yer şekilleri. Hatta yer şekilleri aslında daha dün hani çözdüm böyle canım sıkıldığı için aslında onu da yapmayabilirim ama. Bir de doktrin var ve de Mehmet Eğit Hoca'nın Atak var. Ama şimdi bu iki yayın evi Amiral bir de Mehmet Eğit Hoca'nın bu iki yayın evi yani 2-3 kitap zor diyorlar. Hani birazcık daha ileri seviye olduktan sonra çözebileceğiniz bir kitap olabilir diyorlar. Belki onları çözmem. Bir de bir tane deneme yapacağım. Coğrafya denemesi. Artık böyle hani 3 konu kalmışken falan böyle bir deneme yapayım. Bakayım netlerim acaba nasıl? Coğrafya çalışması yapıyorsak bir tane de deneme yapalım. Çünkü coğrafyanın üzerine çok düşüyorum. O yüzden çok merak ediyorum. Yılın ilk denemesinde o şekilde yapmış oluruz. Şimdi ben tekrar bu son videoyu belki izlesem mi arkadaşlar? Kafam çok karışık. Çok sıkıldım da bir yandan. Bence ben bir test çözeyim, tamam mı? Böyle bir kafam canım yani dağınıklı bir gitsin. Coğrafi konu testi. Sonra da deneme ya da diğer konuları çözme işine geçeriz. Bilmiyorum şu an nasıl ilerleyeceğimi tam olarak bilmiyorum. Yatağa geri girmeyeyim de yani ya onu ya onu ya onu hangisini yapıyorsam artık. Bir tanesini yapayım. Şimdi ben test çözmeye gidiyorum. Tabii ki bu süreye de dahil edeceğim. Kendinize iyi bakın. Öptüm sizi. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışma süremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi ne kadar çalıştığımızı hemen size söylüyorum. 3 saat 17 dakika 47 saniyelik bir çalışmamız gerçekleşti coğrafya adına. Nüfusu bitirdik.
Diğer konuları şöyle bir gözden geçirdik. Sonra Hoca Web'te'nin kitabından ben nüfus konularının hepsini çözdüm. Hepsini değil de yani geldiğim bir video kaldı demiştim. O videoyu izleyince çözeceğim. Çözmedim henüz. Hemen göstereyim size. 4 tane test vardı. Birincisi bu test. İkincisi bu test. Bu üçüncü test. Bu da dördüncü test. Sorular genel olarak basitti bu arada bu konu, yani bu soru bankasında. Çünkü hoca böyle kendi ağzından çıktı cümleleri neyse onları soruyor. Ya aslında ben hani bu bilmek mi bilmiyorum da şöyle mesela hani nüfusun en az olduğu il Sinop'tur. Örnek veriyorum bu arada. Mesela orada direkt şıkka Sinop'uk falan koymuş. Hani ikilemde bırakmıyor aslında. O yüzden kolaydı. Zaten bu kitabım var biliyorsunuz. Bundan bir bakmadım. Bundan nüfus konusunu zaten çok kolay anlamıştım Bayram Hoca'dan da. O yüzden sorun çıkmadı bence. Sonra haritalar coğrafya kitabı var elimde. Bayram Hoca'nın. Bir de 2022 Engin Hoca'nınki. Şimdi ben Engin Hoca'nınkinin buradan haritalarına çalıştım. Bakın şimdi. Şuradan doğurganlık haritası, nüfus miktarı haritası, cinsiyet yapısı. Buraya gelmedim de şu bağımlılık, doğurganlık, nüfus artış haritası falan. Bunlara baktım. Bir göz gezdirdim aklımda daha çok kalsın diye. Buradan da zaten çözmüşüm. O yüzden buna da tekrardan bir bakmam gerektirecek bir şey yok. Bu kitap neredeyse bitmiş bu arada ya. Çok tatlı bir şey bu bu arada. Bakın buradan da nüfus testlerini zaten çözmüşüm. Hepsini çözmüşüm. Buradan çözecek bir şey kalmadı. Şimdi ben harita çalışması yapacağım. Tekrar gün olduğu için. Coğrafyanın kodlarından ileri çalışacağım. Bir de size demiştim coğrafyanın kodlarını PDF'ine indirdiğimi. Şu kitabı acilen almam lazım bu arada. Elimde de olsun istiyorum bu kitap. Buradan bunları tekrar baştan bir yapacağım. Dağlar, akarsu yaparım. Platolar, sonra ovalar. Bunların hepsini zaten çalıştığım için bir tekrar iyi olur aslında. Kıyı tipleri, Türkiye'nin iklimleri vesaire vesaire vesaire. Bu kitabı herkes alsın bu arada. Çok iyi bir şey. Bunları bir çalışalım. Sonra da zaten günü kapatacağız. Yani 4 saatte bulacak bu arada. 3 saat dedim ama 1 saatte bu 50 dakika 40 dakika falan da bununla oyalansam zaten 4 saat olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar ben bunları çalışmaya gidiyorum. Şöyle yüzümü göstereyim birazcık size. Şimdi ben bunları yapmaya gidiyorum. Bunları yaptıktan sonra zaten günü kapatacağız. Coğrafya çalışmam bu şekildeydi. Bir sonrakinde de artık hangi ders çalışırsam o şekilde video çekeriz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videolarımı da lütfen beğenin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.